Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda Öykü var.
Merhaba arkadaşlar, ben Öykü. Yavuz'la ilk defa video çekeceğiz. Umarım güzel bir video olur.
İnşallah. Hadi bakalım başlayacağız da önce ben sana şey yapayım.
Kod atacak Yavuz bana.
Herhalde şey ID. Çünkü biz onun önceden oynamadık. Hadi bakalım, bekliyoruz. Bu arada siz de burada videoyu durdurup arkadaşlar ID'mi yazabilirsiniz. ID'mi aynen, yani ben herkesi davet etmeye çalışıyorum.
Ve Yavuz'la oynayabilirsiniz.
Bazı kişileri sileceğim. Mesela silelim. Mesela bunu sileceğim arkadaşlar. Sizleri de bekliyorum arkadaşlar. Tamam değil. O değil. Hadi ben artık ID'yi yazayım.
Şimdi Yavuz, istersen sen takım kaptanı ol.
Tamam. Ama öyle olmuyor. Ben yazayım.
Sen bana gönder, sen kendi kodunu gönder.
Tamam. Biliyorum ya, işte ben yazacağım.
Ezberinde var mı?
8 Y Q K
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Yavuz'un...
Q bir dakika, bir dakika. Yavuz değilsin.
Hayır değilim. Ben Yavuz'un kuzeniyim. Yavuz'la ilk defa video çekiyoruz. Şu anda evlerindeyiz.
Evet, neyse. Biz şimdi şey yapalım. Girelim.
Ben takım kaptanı oldum bu.
Neredeyiz? Q Q J P G J G J J nerede ya?
Bak görünüyor orada.
Heh. J G, biliyorum hepsi büyük çıkıyor bak.
Z büyük.
J G. Ha bu arada güncelleme geliyormuş. Güncelleme videosu da yakında gelir arkadaşlar.
B.
P P.
Bak küçük çıktı Yavuz.
Bak tam. Şimdi gönderildi. Davetlerde Öykü var ve geldik. Şimdi ben seni çağırdım.
Kabul ediyorum ben de seni.
Evet bakalım Öykü ile birlikte oynayacağız. Şimdi arkadaşlar bugün ben Daryl'ı denemek istiyorum. Daryl'ı bir tane yükseltelim. Daryl'la birlikte şey yapalım. Çünkü Daryl'la yargı dağıtacağız bugün arkadaşlar. Savaş topunda değil. Çift hesaplaşmada.
Benim yalnız Yavuz görevlerimden görev gelmiş bana bir sürü. Görev yapmam gerek.
Ben de Daryl'ın görevine bakıyorum. Daryl'la 8 maç kazanacağız. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, hazırım.
Hadi ben de hazırım.
Ben de hazırım. Arkadaşlar videomuzu like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İnşallah ses çok gelmiyordur. Çünkü çok geliyorsa benim sesim çok duyulmuyor. Ben şuradan bir yük aldım Öykü. Gel.
Yavuz size sesini duyurmak için telefonunu bile değiştirdi ama arkadaşlar.
Aynen. Çünkü benim eski telefonda bir sorun vardı ya.
Yani yepyeni telefon aldı ama gene de. Aa, arkadaşlar beni dondurdu, dondum.
Bilmiyorum neden dondu. Hadi neyse aldık.
Boss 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 boss. Aa, boss.
Boss'u alırız. Boss'u alırım. Alamam. Boss'u alamam. Neden ben?
Aa, bana geliyor, bana kaçıyorum kaçıyorum, bana vuruyor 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 kaçıyorum.
Tam kaç kaç kaç. Vurma ben geliyorum.
Yavuz sen neredesin?
Arkandayım.
Arkamda mısın? Aa, boss bana kafayı taktı, beni takip ediyor.
Aa, Rosa. Arkadaşlar yeni güncelleme geliyor.
Arkadaşlar.
Ve arkadaşlar hayaletli harita gibi bir şey geliyor.
Vurma vurma bana vurma. <laughs>
Cadılar Bayramı yani. Yani bizim dinimizde yok ama oyunda falan Cadılar Bayramı var ve 10 yük yaptık. O yüzden hayaletli bir harita var.
Aa boss ben gaza bile girdim arkadaşlar dostum. Oo boss'um. Boss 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 öldürdüm arkadaşlar.
Hadi.
Ben herkesi öldürürüm.
Aa, neredesin ya?
Yavuz seni görebiliyorum.
Heh.
Beni görebiliyor musun bilmiyorum.
Ben seni görüyorum da artık aynen ben seni görüyorum. Öykü orada Bull var ve Barley var.
Barley'e gidiyorum.
Ben Bull'a gideceğim. Bull öldü. Barley'e gidiyorum. Barley öldü, bu kadar.
Evet, kazandık mı, ikinci mi olduk?
Ay, birinci olduk.
Oo 9. Çok iyi arkadaşlar.
Ve evet.
Gerçekten çok iyi.
Neyse arkadaşlar, şimdi biz buradan sonra hep şey yapacağım.
8 tane Darli mi oynayacağız dedin?
Kastım. Aynen. 8 tane Daryl oynayacağım.
Arkadaşlar ben sohbeti sessiz aldım. Çünkü çok kötü şeyler yazıyorlar. O yüzden hiçbir şey gerçekten yazmayacağım ve sohbeti sessiz alıyorum.
Yazmıyorum.
Ve rahatsız etmeyi de kapattım. Çünkü bana istek gönderip duruyorlar ve kötü kötü şeyler yazdıkları için ben bundan çok huzursuz oluyorum. O yüzden her şeyim kapalı. Yani ben birileriyle oynamıyorum. O yüzden bana istek gönderemeyebiliyorsunuz ama bazen böyle birileriyle oynayacak olduğumda bana istek gönderebilirsiniz.
Ama senin ID'ni bilmiyorlar.
Atacağım.
Atacağım mı? Ha arkadaşlar ben bu arada Öykü'nün ID'sini de gösteririm şeyden, oyundan çıkınca. Ve Barley. Barley gel buraya.
İnternet mi çektim?
Yo.
Tamam.
Şöyle kutuları kırmaya gidiyorum ben. Yavuz sen de benim yanıma gel.
Tamam.
Boss geldi, boss geldi, boss geldi.
Ben şuradaki kutuyu kırıp da alabilir miyim? Onu aldım.
Boss'u boss boss, boss'un hiç şeyi yok ki.
Hemen.
Boss 4 tane bende var.
4 tane. Bende de hayır, yükümü çaldılar. Bunlar vay terbiyesizler. Vay herifler.
Allah.
Öldüm.
Ben de öldüm maalesef arkadaşlar. Bunda başarılı olamadık. Kupa da alamadık maalesef.
Aynen.
Ama neyse biz devam edeceğiz.
Hatta dur, Öykü'nün ID'sini de göstereyim.
Arkadaşlar Yavuz benim ID'mi gösterecek. O ben değilim.
Bir dakika. Bakın bu o sen değil misin?
O ben değilim. Oradan değil.
O değil.
Oradan değil.
Ha şurada, pardon. Bak burada.
Arkadaşlar bunu bir kağıda yazıp not alabilirsiniz.
Bakın burada da Öykü'nün şeyi var. Görüyorsunuz. El Primo resminin altında gözüküyor. Ve Öykü sen benim kulübüme katılsana.
Yavuz'un kulübüne katılıyorum. İsmini söyle bana Yavuz.
It's okay.
Yavuz'un iki kişisi var.
İki kişi. Birisi zaten Öykü.
Birisi benim diğer telefonumda.
Diğer hesabı.
Diğer telefonumda.
Diğer telefonda değil. Ha.
Diğer telefonumda.
Başka bir telefonda. Neyse hadi biz oynayalım.
Neyse arkadaşlar kulübe katıldım.
O zaman ben şöyle yapacağım.
Hoş geldin Öykü, Yavuz Pro tarafından takdir ediliyor. Çok iyi.
Hı, sen de şey yapalım. Perfect'tir. Bir daha tek.
Oo, teşekkür ederim.
Başkan yardımcısı yapacağım sana. Evet, hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Ben hazır verdim artık, başka bir şey yok.
Arkadaşlar Yavuz'unki EFSO KYEE. Arkadaşlar buna katılabilirsiniz. Gerçekten Yavuz'un kulübü çok iyi. Biz daha yeni oluşturduğumuz için 3 kişi var.
Tamam hadi. Yeter artık, konuşmayalım. Çok uzun sürdü. 8 dakika. Arkadaşlar bu videonun bir sonraki video için gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 10.000 like istiyorum.
Hadi ben de hazırım. Arkadaşlar gerçekten ben de Yavuz için ta Antalya'dan geldim.
Antalya'dan gelmedim de orada ya hayır, evlerinden ya geldi ve 1 saat sürdü.
Arkadaşlar bir saat sürdü bizim Yavuz'lara gidip gelmemize. Arkadaşlar gerçekten bu videoya çok uğraştık Yavuz'la. Bir sürü hazırlıklar yaptık. Sırf onun için gerçekten daha karakterlerini yenilemeye çalıştım. Bu yüzden ona 10.000 like falan bekliyoruz.
Boss geliyor, boss geliyor.
Gerçekten çok boss geliyor. Ben neredesin?
Sen bana gel, şununla uğraşalım. Ben bak gözüküyor şurada.
Ay gördüm gördüm, tamam geliyorum.
Burada boss var. Sen biz şunu halledelim.
Atıyorum atıyorum.
Bu videonun devamı hatta yarın gelir.
Öldürdük öldürdük.
Bu videonun devamı yarın.
Kesin.
Bu videonun devamı yarın gelir arkadaşlar. Yarın Öykü kesin gelir, hatta burada.
Evet, burada yatacağım ben bugün.
Hayır burada babaannem değil mi? Şeyde hadi bakalım.
Aa, aa, boss beni sıkıştırdı.
Oo az kaldı. Az kaldı.
Kaza, internet gitti. Ya bossları çok kolay öldürüyoruz arkadaşlar.
Derin sen ne zaman?
Evet.
Bitti, kazandık.
Kazandık 12.
Yüklü.
Çok iyi. 9 kupa aldık.
Aynen arkadaşlar, bu videonun devamı yarın geliyor. Görüşmek üzere. Bay bay. Aa bir de yeni şey geldi. Görüşmek üzere. Bay bay.